Herkese merhabalar. Yaz yaklaşıyor, havalar ısınıyor. Bizler de piknik sepetimizi, mangalımızı hazırladık, bekliyoruz diyorsanız sizlere Sakarya Taraklı Göl Yaylası'ndan bahsetmek istiyoruz. Bu yaylanın metnini duyduk. Gitmeden önce bir Google'dan aratalım. Daha sonra gidip yerinde de inceleme yapacağız. Hadi başlayalım öyleyse. Evet Google amca, söyle bize Sakarya Taraklı Göl nasıl görünüyor? Hoppa! Hemen görsellere gidelim. Şöyle bir bakalım. Resimlerde gayet hoş, gayet güzel görünüyor. Bir kamp alanı olarak kullanılıyor gördüğümüz kadarıyla. Güzel bir gölümüz var. Piknik alanları var. Doğa, yeşil. Gayet güzel görünüyor. Hadi bakalım yerinde inceleyelim.
Evet abi.
Bölgenin şimşir ağaçlarının en bol olduğu bölgedir. Şimşir ağaçları. Hint kaşık yapılan ağaç.
Ha. Burası Karagöl Yaylası'na.
Şimdi Karagöl Yaylası'nın girişindeyiz.
Evet. Zirvesine gidiyoruz.
Evet. Taraklı'dan Karagöl Yaylası'na girmek üzereyiz.
Evet. Hala karlar burada mevcut yani.
Hala tabii. Böyle karda güçlendi artık.
Evet. İşte arkadaşlar, Karagöl'ü besleyen su buradan geliyor. Böyle buradan Krater Gölü'ne dökülüyor. Görüyorsunuz. Şöyle dönelim. Yollar, su. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle, evet. Ve burada son buluyor.
Sen söyle. Burası neresi abi?
Mahdumlar Köyü.
Nasıl?
Mahdumlar Göynük suyunun doğduğu yer. Bölgenin en büyük su kaynağının olduğu yer burası. Geçebilirsek orası çok daha da hoş ama geçemeyiz şu anda.
Gezip görülebilecek bir yer burası abi. Ha,
Mutlaka bu bölgeye gelirken mutlaka görülmesi gereken bir yer.
nasıl geliniyor buraya abi?
Mahdumlar Köyü'nden hemen çıkışta
Taraklı yol. Geyve Taraklı yolu.
Taraklı Göynük yolu üzerinde Mahdumlar Köyü'ne sapıyoruz ve burası Karagöl Yaylası yayla yolu üzerindeki bir yer.
Evet.
Karagöl Yaylası üzerindeki bir yer.
Arkadaşlar, evet, Karagöl Yaylası'na gelmiş bulunuyoruz. 1100 metre yükseklikte. Taraklı. Çok fazla ağaç çeşidi. Evet. Evet, şöyle çekelim. Burası Krater Gölü'dür arkadaşlar. Burayı ufak dere akıntıları ve yer altından akan sular besliyormuş. Şöyle. Evet. Gelen ziyaretçiler de mevcut. Evet. Evet arkadaşlar.
Merhaba, ben Atilla.
Merhaba.
Ben Veli.
Ankara'dan geliyoruz. Buraları Metin'i Ankara'dan duyduk. Bu gerçi ikinci gelişim ama abi,
Ben ilk kez geliyorum. Daha önce arkadaşlar söylediler. Çok beğenmişler. Güzel bir doğası olduğunu söylediler. O yüzden geldim.
Gezdiniz gördünüz buraları herhalde.
Arkadaş gezdi.
gezdim ben. Biraz yukarıda bir göl var. Mesire alanı çok güzel.
Evet.
Artı ormanın içinde yürüyüşler yaptık. Ormanın doğası çok güzel. Ağaçların olduğu ortam, çok çeşitli ağaçlar var.
Ankara üzerinden nasıl geliyorsunuz?
Tavsiye ederiz gelmenizi.
Onu da bir tarif edelim arkadaşlara.
Ben Göynük Ankara'dan Beypazarı'na Allah'ın Göynük üzerinden geldim.
Ankara.
Ben Bolu, oğlum Bolu'da okuyor. Onu almak için Bolu'ya geldim.
Geldi.
Geçtim. Bolu'dan Mudurnu Göynük üzerinden geldim.
Size tamam.
Tüm doğa severlere selam.
Teşekkür ederiz.
Yok, Abant biraz daha içeride kalıyor.
Abi.
Abant'ın yanından 3 kilometre yanından geçtim.
Şimdi ileride 10 kilometre ileride.
Orada göl var.